Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Hayatı Keşfediyorum kanalımdaki ikinci videoma hoş geldiniz. İkinci videom diyorum çünkü yaşam koçluğu, kendi içimizdeki potansiyeli keşfetmek, hayatımızı tanımak konusunu ele aldım ikinci video. Kanalımda birkaç farklı video var. Onları da izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar benim için önemli. Ben de bu şekilde kendimi keşfetmeye, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Sizden aldığım yorumlarla, sizden aldığım desteklerle veya sizden almış olduğum eleştirilerle bunu başarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere bu kanala açma fikrimin nereden geldiğini, esin kaynaklarımdan, içimdeki potansiyeli keşfetmeye başladığımdan, buna hangi kitapların vesile olduğundan bahsetmiştim. Videoyu yayınlayana kadar içerimde böyle ufak bir değişik bir hissiyat vardı. Bu hissiyatı bir türlü anlamlandıramamıştım. Sürekli soruyordum ne ne diye. Videoyu yayınladım. Videoyu yayınladıktan sonra inceledim. İzlediğimde eksik yanın ne olduğunu, beni birazcık tedirgin veya içimde bir boşluk oluşturan şeyin ne olduğunu buldum arkadaşlar. Bu eksik size bahsetmiş olduğum 5 tane kitabı, beni bu kanalı açmaya yönlendiren 5 tane çok önemli eserin olduğunu söylemiştim. Ancak orada ufak bir hata yapmışım çünkü kanala adını seçmemden, kendimi bu yolu çizmemdeki beni yönlendiricilerden bir tanesinden bahsetmemişim. Bu da Doğan Cüceloğlu'nun Kendini Keşfetmeye Zorluklarla Başa Çıkmaya Var Mısın adlı kitabıydı. Evet arkadaşlar, bu yola beni sevk eden en son nokta belki de bu kitaptı. Kendi içimdeki özü bulma gayreti, hayatımı anlamlandırma, kendimi keşfetme, tanıma konusunda beni karşınıza çıkmaya ikna eden kitaplardan en önemlisi de belki de buydu. Çok harika bir kitap. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun Deniz Bayramoğlu'yla söyleşi tarzında kitapta bahsedildiği gibi çok çok Yoğun bir çaba sarf ederek, bayağı bir emek harcanarak hazırlanan bir kitap olduğunu okurken de hissediyorsunuz. Kitap 80 küsür yıllık bir hayatın kazanmış olduğu tecrübeler, yaşamış olduğu iyi ve kötü anlar, yapmış olduğu tercihlerin iyi veya kötü, yanlış veya doğru hayatındaki etkilerini sizlere aktararak sizlere yol göstermeye çalışan, sizlere çok şey katabilecek harika bir eser. Ben okuduğumda kendimden fazlasıyla yaşanmış veya kendimden bir parça buldum, hissettim. Siz de umarım bu kitabı okuma şansını yakalarsınız. Okuduğunuzda benim ne söylemek istediğimi sizler de aynı şekilde hissedip anlarsınız diye düşünüyorum. Kitap 14 bölümde ele alınmış. 14 bölümden oluşan daha doğrusu. İlk bölümü benim ilk videomda yapmış olduğum gibi hayatın anlamı nedir? Biraz böyle hayatı tanımlama, hayatı insanlara veya hayatın kendisinde ne anlam ifade ettiğini önce kavrayarak daha sonrasında eserde bizlerin karşısına çıkartma gayretine düşünmüş veya çıkartılmış aslında. Hayatın anlamı nedir? Ben sizlere bunu hayatın anlamını yaşamış olduğumuz anlar olarak söylemiştim. Biriktirdiğimiz anlar da hayat benim için. Yaşadıklarımız şu an bu videoyu çekerken bile videonun en başı benim için artık geçmişte kaldı. Tabii video olduğu için bunu alıp düzenleyebiliyoruz. İstemediğimiz yerleri kesebiliyoruz. Araya başka şeyler ekleyebiliyoruz ama hayatımızda bunu yapmamız mümkün değil. Geçmişimizi kesip atamıyoruz. Veya geleceğimize araya bir şeyler, iyi şeyler sıkıştırma şansımız var ama nasıl var? Bir takım yatırımlar yapmamız. Bu yatırım illa maddi yatırım değil. Psikolojik, işte insan ilişkisi olarak olabilir. Kendinizden bir şeylerden ödün vererek veya geleceği görüp diyaloğa geçeceğiniz insanları seçerek veya yapabileceğiniz, okuyacağınız kitapları, izleyeceğiniz filmleri seçerek hayatınıza ilerisine bazı anlar yerleştirebilirsiniz. Sinemaya gitmeyi planlarsınız, sinemaya gidersiniz ve hayatınıza bir an katmış olursunuz. Bu böyle bir şey arkadaşlar. Kitaba gelecek olursak, kitabı ilk bölümüne gelmeden önce ön sözünde kendisi zaten muhteşem derecede Ne yapmak istediğini veya kitapta nelerden bahsedeceğini açıklamış arkadaşlar. Ben birkaç not aldım. Ön söz ve sunuş kısmındaki notlarımı size burada anlatıp neler hissettim, neler anladığımı aktarmaya çalışacağım. Kitabı elinize alıp okumaya başladığınızda hepinizin, genç arkadaşlar şu anda yaşıyorlardır. Benim gibi gençliğe geçmiş olan, artık orta yaşta olanlar veya daha ileriki yaşlarda olanlarsa kendi gençliklerinde yaşamış olduğu hissiyatları veya kendi geçmişindeki geçmişini gözlerinin önüne getirdiklerinde hemen zaten anlayacaklar. Evet, herkes aynı şeyleri yaşıyor. Bunu unutmamışlardır veya bunu göreceklerdir. Sizlere ilk videomda da bu tarz bir şeyler söylemiştim. Hayat aslında belli standart şeyler var. Herkes o safhalardan geçiyor. Sadece safhaları geçmedeki tercihleriniz sizin hayatınızı farklı kılıyor. Kitaptaki dediğim gibi ön sözden başlarsak, etrafımda nasihat edenler vardı ama asıl ihtiyacım sohbet edebileceğim bir mentor olduğunun farkında değildim demiş. Evet arkadaşlar, hepimizin hayatına müdahale eden, bizlere tavsiyelerde bulunan, yaptıkları yanlışları bak bunu yapma böyle yanlış oluyor veya yaptıkları doğruları da bak bunu böyle yaparsan böyle olur, daha iyi olur gibi hayatımıza yeri gelince çok fazla karışan, yeri gelince yardımcı olma gayretiyle bizlere bir takım tavsiyelerde bulunan insanlar. Ailemizden olsun, arkadaşlarımızdan olsun, hiç tanımadığımız sokakta geçen herhangi bir insan bile olsa oluyor. Bu hayatın içerisinde var olan bir durum. Ama burada dediği gibi asıl sohbet edebileceğim dediği karşılıklı sizle diyaloğa girerek size kendi yaşadıklarından veya kendi düşüncelerini direkt empoze etmeye çalışan değil de durum üzerinde değerlendirme yaparak sizleri doğruyu veya kendinize göre iyi veya artık adı her neyse sizin kendinizi sonuca götürecek yolu diyeyim bulmanıza yardımcı olan insan daha önemli. Burada ondan bahsedilmiş. Benim anladığım bu şekilde. Günümüzde tabii böyle insanları bulmak hayat kaygısı fazla olduğu için artık herkes birazcık kendi yaşama çabasına daha fazla düştüğü için neredeyse imkansıza doğru gidiyor ama illaki bir yerlerde aslında böyle insanlar vardır. Ama bu insanda olması gereken bence bir özellik de ilk önce kendi hayatını tanımış olması, kendi hayatını anlamlandırmış olması, kendi kendinin bir yaşam koçluğunu ilk önce yapmış, kendini belli seviyeleri, belli kritik eşikleri geçmiş, Kendisinin kendi hayatında çok önemli olduğunu ama başkalarının hayatında aslında çok da önemli olmadığını anlayabilen bir insan seviyesine gelmiş olmak gerekiyor. Bence mentörlüğü, bahsedilen mentor tipinin bana göre oluşturmuş olduğum şeyi bu. Siz kendinizi geliştirmeden sadece düz yaşadığınız bir olayı alıp kopyala yapıştır mantığıyla ha ben bunu böyle yapmıştım, yanlış yaptım veya bak bunu ben böyle yapmıştım çok doğru ya. Bunun doğrusu bu bir problem, matematik problemi değil arkadaşlar. Hayat önümde tesadüfen matematik mi? Evet, matematikle ilgili bir şeyler var. Ama hayat öyle matematiği, tabii kendine göre bir sistematiği, bir <laughs> matematiği var ama hayat bu şekilde 2 kere 2 4 ediyor veya 1 1 daha 2 eder gibi standart kalıplara sokabileceğimiz bir matematik değil arkadaşlar. Onun için ilk önce bir kendisini geliştirmiş olması gerekiyor insanın. Böyle bir mentor bulmamız gerekiyor. Benim de bu kanalda paylaştığım ve paylaşacağım videolarda umarım paylaşabilirsem varmak istediğim nokta böyle bir mentor olmak. Kime? Oğluma. Ona bir baba olmak ki bu benim zaten görevim. Yapmam gereken bir şey. Onun dünyaya gelmesine sebep olduysam ona bu görevlerimi tabii ki yapacağım ama görevim olmayan onun hayatını daha anlamlı hale getirmesine yardımcı olabilecek bir mentor olursam da o zaman bana göre çok çok daha iyi bir baba olacağım. Gayretim bu yönde. İlk önce de kendimi geliştirmem gerektiğine inanıyorum. İlk önce kendi özümü bulmalıyım, kendimi keşfetmeliyim, kendimi geliştirmeliyim. Daha sonrasında onun hayatına mentor olabilmek için veya onun hayatına dokunabilmek için önce kendimden başlamalıyım. İlk önce kendi binamı, kendi temelimi düzgün atıp kendi binamı düzgün bir şekilde inşa etmeliyim. Ondan sonra ona sığınabileceği bir bina, bir ev olabilirim. Bu şekilde bakmaya başladım hayata. O yüzden tek taraflı dinleyicilikten kurtulup karşılıklı sohbet edebileceği babalığın yanında arkadaşça, dostça denilen, bunu klasik herkesten duyarsınız. Ben oğluma, çocuğuma işte dostça davranmaya, arkadaş gibi yaklaşmaya çalışıyorum. Bu öyle çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Yeri geldiği zaman ona dur demesini bilmelisiniz bir baba anne olarak. Ama yeri geldiği zaman onun içindeki potansiyeli de ortaya çıkarması için yürü koş demeniz gerekecek. Bu Mentörlükle anne babalık görevlerini aslında birbirine karıştırmamak gerekiyor. Hepimizin yaptığı, büyüklerimizin, benim ve benden sonra anne baba olacaklarının da belki de yaptığı bir hata bu arkadaşlar. Genlerimizde var demek ki. Onun haricinde kitaptan devam edelim. Kitabı bozmak da çok istemiyorum çünkü harika bir eser dediğim gibi. Yine ilk videomda bahsettiğim gibi de hayatın ne olduğunu tanımlarken sizlere söyledim. Anlar dediğim olay burada da ne hayatımı şimdi ve burada yaşadığımın farkındaydım. Ne de şimdi ve buranın anlamlı olabilmesi için büyük resmimi, gönlümün muradını keşfetmem gerektiğinin. Ya zaten çok açıklamaya gerek yok. Her şeyi anlaşılabilir şekilde söylemiş. Anı yaşamak önemli arkadaşlar ve onu kıymetlendirmek, onu anlamlı kılmak için de ilerideki büyük resminizi, büyük hayalinizi, ilerideki dünyanızı sizi bu dünyada yaşarken şansınız olursa son anda size hayatından memnun muydun diye sorulduğunda ben hayatta dolu dolu yaşadım, hayatımdan memnunum, gönlümün muradına erdim diyebilecek seviyeye gelmeniz için hepimizin tabii ki, yani benim de gelmem için çok büyük bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Çok büyük bir yol almamız gerekiyor. Zaman belki kısa, hayat kısa gibi geliyor ama onu birazcık hızlandırmak kendi gelişiminiz açısından sizlerin, bizlerin, herkesin kendi elinde olan bir şey. Ayrıca burada insan hayatı ile ilgili hepimizin, yani hepimizin derken benim yaşamış olduğum kuşakta bu çok fazla vardı. Kıyaslanma hala devam ediyor diyor biliyorum insanların arasında. Komşu çocuğuyla, sınıf arkadaşınızla, annenizin en iyi arkadaşının çocuğuyla sürekli kıyaslanırsınız. O buraya gitmiş, o burayı kazanmış, o şunu yapmış, bunu yapmış, şöyle başarı kazanmış. Hep bir başarı bir şeyin sonucuna bağlanmış. Burada da denilen ifade şu şekilde: başarının sonuçta değil, süreçte yaşandığını anlayıncaya kadar uzun süre acı çektim. Yani sürekli bir şey elde etmeye, bir başarı elde etmeye çalışırken kaybettiğiniz zaman veya hayatınıza dokunabilecek insanlara es geçmeniz veya kendinizden yapabileceğiniz güzel şeylerden ödün vermeniz ileride acı çekmenize neden olabilir. Benim anlamış olduğum, yaşamışlıklarıma istinaden benim anlamış olduğum şey bu arkadaşlar. O yüzden başarı Örneğin bizim zamanımızda Fen Lisesi'ni kazanmak çok çok büyük bir başarı. Anadolu Lisesi kazanmak ona göre bir level aşağıda, bir seviye aşağıda bir başarı. Başarı orada değil arkadaşlar. Belki zamanında çok güzel okulları kazanıp, benden daha iyi okulları kazanıp şimdi mutlu olmadığı meslekleri yapanlar da var. Ve hayatında hiç demeyeyim de yani hayatından çok çok fazla <laughs> memnun olmayan insanlar da var. Bunları da biliyorum. Sizin de çevrenizde bunlar var. Çünkü bu hayatın dediğim gibi belli standart, belli kalıplaşmış koşulları veya belli şartları var. Siz de orada yaptığınız tercihlerle ya o tarafta ya bu tarafta gibi bazı bölümlerde yer alıyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz, mutsuz tarafta oluyorsunuz, çok iyi tarafta oluyorsunuz, çok kötü tarafta olabiliyorsunuz. Hayat tamamen böyle bir şey. Daha sonrasında kitaptan yine devam ediyorum hızlıca. Hayatımda kendim olarak var olmam gerektiğini anlamak acı günlerin sonunda keşfettiğim değerli bir kazanım oldu. Kendi hayatınızda kendiniz olmalısınız arkadaşlar. Bunu da yine söylemiştim. Sizin hayatınız sizin doğumunuzla başlayıp sizin ölümünüzle son bulan hayatınız sizinle anlamlı. Siz birisinin hayatında varsanız, birisinin hayatına dokunuyorsanız, siz var olduğunuz zaman veya siz o hayata müdahale ederken o hayatla etkileşim halinde kalabildiğiniz sürece varsınızdır. Yoksa örneğin çok uzak bir yere gittiğinizde arayıp sormadığınız zaman o insanın hayatından yavaş yavaş çıkmış oluyorsunuz. Bu böyle. Hayat, sizin hayatınızı değerli kılan şey sizsiniz. Sizin hayatınızı siz değerli kılıyorsanız kendinize bakmalısınız. Kendi içinizdeki potansiyelinizi keşfederek kendi hayatınızı yaşamalı. Kendi gönül muradınıza ermelisiniz arkadaşlar. Yoksa birilerinin istediği, anne babalarımızın bizler için istemiş olduğu işte iyi okullar kazanmak bilmem ne gibi standart şeylerin yaşarsınız. Standart bir hayat yaşamış olursunuz. Bu yaşıma kadar çoğunluğunu ben de o şekilde yaşamıştım. Öyle hissediyorum. Ama bundan sonra biraz daha kendim olduğum bir hayat yaşamak için çabalıyorum. Bunun içinde kendimi geliştirmem gerektiğinin farkına birazcık geç vardım ama kendinizi geliştirmek denilen şeyin de bugüne kadar bende veya bana anlatıldığı gibi olmadığını, kendini geliştirmek, işte yabancı dil öğrenmek, kendini geliştirmek midir? Evet, kendinizi geliştirmektir. Bir spora faaliyetinde bulunmak, bir şeyleri öğrenmek, genel kültür yapmak kendini geliştirmek midir? Evet, kendini geliştirmektir. Ama bu bilgi bakımından kendinizi geliştirmektir. Yetenek bakımından kendinizi geliştirmektir. Onun haricinde ilk önce kendi hayatınızın anlamını, kendi hayatınızın Önemini keşfetmek çok farklı. Psikolojik gibi duruyor bu yönü. Yani kendi psikolojinizi inşa etmeniz veya onu keşfetmeniz çok çok ayrı bir konu gibi geliyor bana arkadaşlar. Yine kitapta 10. sayfasında ben muhteşem diye not düşmüşüm. 80 yılda kazandığım farkındalıkları gözden geçirdik. Gönlümden geçen, yaşamın önemli boyutlarına ilişkin sorular soran ve tıpkı benim de bir zamanlar ihtiyaç duyduğum gibi bu konularda bir mentorla sohbet eksikliği çeken okuyucunun bu kitapta aradığı sohbete ulaşmış hissetmesi, İnsan doğduk, olabileceğimiz en iyi insan olmayı istemek ve bu yolda emek vermek gerek diye düşünenler umuyorum ki sohbetimizi anlamlı ve yararlı bulacaklardır. Burada arkadaşlar insan doğduk, olabildiğimiz en iyi insan olmayı istemek ve bu yolda emek vermek gerek. Bu kitabın içerisinde anlatılanları yine çok güzel açıklamış. Bu yönde yaşanmış bir hayattan edinilen kazanımları, yanlış veya doğru edilen tecrübeleri, iyi kötüyü bizlere aktarmaya çalışmışlar. Muhteşem bir, bana göre yine <laughs> tabii ki muhteşem bir eser. Okumanızı tavsiye ederim. Eğer kendinizi geliştirmek, kendi içinizdeki potansiyeli keşfetmek istiyorsanız, bu yönde bir benim gibi bir eğilim veya bu yolda bir adım atmak istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar okumanız gereken kitaplardandır diyorum. Kitap 14 bölümden oluşuyordu. 14 bölümde birbirinden farklı, birbirinden değerli, hayatın içerisinden konular var. Son iki bölümü gerçi es geçebiliriz. 13 ve 14. bölümler nasıl okumalı, gezmeli, dinlemeli, neler okumalı, dinlemeli, seyretmeliyiz. Bu İlber hocamızın kitabında da vardı. Sizlere çok güzel kendi beğendiği, hoşlandığı kitaplar, gezdiği yerler, izlediği filmler, tiyatro oyunları, bu tarz şeylerden bahsediliyor. Onun haricinde ben kitapta özellikle iki bölüm üzerinde çok durdum. Birincisi ilk bölüm olan hayatın anlamı nedir? Ve dördüncü bölüm içimizdeki özü nasıl buluruz? Şu anda zaten defaten dile getirdiğim gibi yapmaya çalıştım. Kendi içimdeki özü, bu potansiyeli keşfetmek arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir kitap, okumanız gereken bir kitap. Eğer kendinizi geliştirmek dediğim manada geliştirmek veya kendi içinizdeki özü bulmak dediğimiz noktaya gelmek için ele almanız gereken bir kitap arkadaşlar. Kitapta kendinizden çok şey bulacaksınız. Acaba bunları ben mi onlara söyledim? Tabii ukalalık gibi olmasın. Kitabın anlatılışı veya dilinin size olan yakınlığını bahsetmek için bu cümleyi kullandım, bu ifadeyi kullandım. O kadar kendinizden şey bulacağınız bir eser. Şimdi eseri bir kenara koydum.
İlk videomda belirttiğim ve bu videonun başındaki belirttiğim bazı şeyleri kısaca toparlıyorum. Beni bu yola sevk eden bu altı değerli eserden edindiğim ilk izlenim, hayatın anlamlı olabilmesi, hayatın değerli olabilmesi benim kendi hayatımı anlamlı kılmak için çaba sarf etmemle, yani benimle başlıyor arkadaşlar. Sizin hayatınız içinde bu kişi sizsiniz. Hayat ben varsam var, ben yoksam yok. Bu bencillik olarak kesinlikle anlaşılmamalı. Bu neyi ifade ediyor? Ben kendimi anlamlandıramazsam, kendi potansiyelimi keşfedemezsem sıradan bir insan olurum. Ya normal doğdum, yaşıyorum ve sonrasında öleceğim moduna bağlamış olurum. Ama kendi hayatımızı anlamlı kılarsak, kendimizi geliştirirsek, kendimize bir şeyler katarsak öncelikle, kendimizi inşa edebilirsek, temellerimizi sağlam atabilirsek, başkalarının hayatına mentor olabilecek seviyeye ancak o şekilde ulaşabiliriz. Yoksa başkalarının hayatına burnunu sokan, başkalarına kendi yaşamış olduğu iyi kötü olayları tavsiye olarak veren sıradan bir insan oluruz. Temellerimiz, ben 40'lı yaşlarıma yaklaşıyorum. Temellerim atılalı çok oldu. Belki yanlış attım, belki doğru attım. Onun için o temelleri yok saymadan ama o temellerin en dibine kadar inip onlardaki varsa eksiklikleri tamir etmek için çaba sarf ederek binayı daha anlamlı, daha yaşanabilir, daha sağlam hale getirmeye çalışıyorum. Yaşam koçluğu, kendi potansiyelini keşfetmek denilen olay, bundan önce bana çok böyle uzak, birilerinin hayatını kazanmak için başvurduğu bir meslek gibi geliyordu. Evet, bunu meslek olarak yapanlar var mı? Var. Bu belli ki hayatlarını bana göre daha erken yaşlarda anlamlı kılıp başkalarına yön gösterebilecek veya başkalarının hayatına dokunabilecek seviyelere gelen insanların yapmış olduğu bir meslek. Onlara tamamen saygı duyuyorum ama Düşüncem şu: siz kendi hayatınızı anlamlı kılmak veya öncelikle kendi yaşam koçunuz olmazsanız, onlardan ne kadar destek almaya çalışsanız, ne kadar kendinize dünyanın en harika, en iyi, en başarılı yaşam koçunu da tutsanız gidebileceğiniz nokta çok da ileri bir nokta değil arkadaşlar. Önce kendinizi kandırmadan, kendinizi eleştirip, dediğim gibi temellere kadar inip, eksik ne varsa onu görüp onları adım adım tamir etmeniz, onarmanız gerekiyor. Ben buna dediğim gibi biraz geç başladım. Orta yaşımda başladım. Hayatın ortası belki de, ne kadar kaldığını bilmiyoruz ama şiirlerde, kitaplarda yazılan ortada yaşın, hayatın orta yaşlarındayken buna başladım. Zor mu oluyor? Çok kolay olmuyor. Ama çok da zor değil arkadaşlar. Hayatınızı hangi yaşınızda olursanız olun, neler yaşamış olursanız olun, iyi veya kötü, kesinlikle şekillendirebileceğiniz zamandasınız. Çünkü bu zaman hiçbir zaman ne geçmişte kalıyor ne de gelecekte. O an hep önünüzde var olan, hep içinde bulunduğunuz an. Kendinizi ne zaman yenilemek isterseniz o an kendinizi yenilemeye başlayabilirsiniz. Ama önce kendinizi doğru tanımlayıp, doğru teşhisi koyup bu şekilde becerebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Bu konuyla ilgili videolarımı devam ettirme arzusundayım. Onun haricinde farklı videolar, çektiğim videolar var. Onları düzenleyip, çekmeyi planladığım videolar var. Onları da çekip sizlerin beğenisine sunacağım. Kanalımı takip edip, videolarımı beğenip, bana bol bol yorumlarda bulunmanızı, yorum yapmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz kendinize iyi bakın. Kendi içinizdeki potansiyeli keşfedin. Kendi yaşam koçunuz olmaya ilk adımı atın arkadaşlar. Hepiniz sevgiyle kalın.